Çocuk sahibi olmak istiyorsunuz fakat hem sağlıklı çocuğunuz olsun istiyorsunuz hem de hiçbir problem yaşamak istemiyorsunuz. O zaman tüp bebek tedavisine mi ihtiyacımız var yoksa spontan gebe kalabilir miyiz? Buna karar vermemiz lazım. Bunun için tüp bebek tedavisine başlamadan önce yapılması gereken çok önemli kritik genetik testler var. Bunlar neler? İlk önce kromozomlarınızın bakılması, daha sonra pıhtılaşma bozukluğunuzun bakılması, SMA taşıyıcılığı olup olmadığına bakılması ve gen düzeyinde bir anomalimiz var mı ya da taşıyıcı mıyız onlara bakılması gerekiyor. Bundan sonra izleyeceğimiz yol ise tüp bebek mi yoksa spontan gebelik mi? Tüp bebek ise burada kromozomal anomalilerin önüne geçebiliriz. Gen düzeyinde mutasyonların önüne geçebiliriz ve sizlere sağlıklı çocuklar sahip yapabiliriz.